Sorumuza ne demiş? Forecast suggested by twenty fifty, yani işte tahminler demek forecast. Tahminler gösteriyor ki iki bin elli yılına kadar the world boşluktan sonra two hundred million environmental migrants, yani işte iki yüz milyon çevresel göçmenden bahsediyor ve bunların ve bunların çoğunun da işte çocuk olacağından bahsediyor. Buradaki many'den, many of whom'dan, işte some of, many of'tan sonra whom geldiğini, who gelmediğini unutmuyoruz bu arada. Yani işte the world iki bin elli yılına kadar dediği için aklıma hani ne geliyor? iki bin elli yılında olacak diyebiliriz aslında. C şıkkı aklımıza geliyor ama baktığımızda cümlenin devamında bunların işte iki yüz elli e, bunların pardon çoğunun çocuk olması. Şimdi çocuk olmalılar, should be, sanki bir tavsiye veriyormuş gibi. Bu işte bunların büyük çoğunluğunun çocuk olmalı demek istemiyorum. Mantıksız oluyor. O yüzden hem gelecek için kullanılan ama will olmayan başka bir şıkka gidiyorum. O da direkt ne oluyor zaten, hemen gözümüze çarpıyor. Would ve might, değil mi? Bunlar bilir, yani could, may, might zaten eş anlamlı. Bunlar gelecek için kullanabiliyorduk aynı keza. Yani şöyle şöyle nokta nokta olabilir demek istiyoruz. Ve A şıkkı çok güzel uyuyor. Güzel bir soru var. Studies have shown that people working shifts. Buradaki shift ne demek? Vardiya demek. Yani vardiyalı çalışan insanlarda have an increased risk of e, nokta nokta diseases demiş. Yani işte vardiyalı çalışanlarda bla bla hastalıklar oranı artıyormuş ve bu ne, ne gibi hastalıklarmış? Including içermek demek. Yani bu hastalıklar işte kanseri, kardiyovasküler, yani işte kalp ve damar rahatsızlıklarından bahsediyor ve metabolik sendromlardan bahsetmiş. Şimdi studies demişiz burada. Much diyemeyeceğimi biliyorum çünkü S takısı var. Çoğul bir şey, sayılabilen bir şey. Ee, geriye kalan bütün şıkları diyebilirim. Plenty of hem sayılan hem sayılamayana geliyordu. Baktığımızda mesela ikinci tarafa bakıyoruz o yüzden. İlk taraf hepsinde neredeyse uyduğu için. Şimdi bu riskimizi arttırır. Yani işte birçok araştırma gösteriyor ki bu e, vardiyalı çalışmak hastalık risklerini arttırır. Peki ben buraya any koyamam, değil mi? Çünkü any cümleyi nerede kullanıyorduk any kelimesini? İşte e, olumsuz ya da soru kelimelerinde kullanıyorduk. Hiç anlamı vardı. Yani hiç hiç hastalığı arttırır tarzı bir şey demek istemiyoruz. No da burada hiç anlamında olur. E, ya da yok anlamında olur. E, no'yu da demek istemiyorum kendisinden sonra. Another deseydim diseases, yani S takısı olmazdı. Tekil olurdu. E, a lot of olur ama much olduğu için olmuyor. O yüzden cevabım ne oluyor? Several ve a number of oluyor.
Sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Bu soru bu arada çok güzel ve e, birkaç tane de kesinlikle bilmemiz gereken so- kelime var. Biodiversity is likely to be valuable not for its own sake. Yani biyoçeşitlilik değerliymiş ama kendi başına, not for its own sake, yani kendi başına değerli olmamasından bahsediyor biyoçeşitliliğin. Devamında but nokta nokta it contributes to the. Şimdi buraya baktığımızda bu contribute neydi arkadaşlar? Katkıda bulunmaktı. Ee, ve preservation da ilk önce bahsedelim okumadan önce. Koruma demekti. Yani bu e, biyoçeşitlilik ne yapıyormuş? It contributes to the health of natural environment and thus to the preservation of species. Species yani ne demek istiyor? İşte doğal çevreyi korumaya katkıda bulunuyor ve and thus, ve böylelikle ve bu yüzden ne yapıyormuş? Türlerin korunmasına. Şimdi burada sanki neredeyse not because but because yapısı varmış gibi arkadaşlar. Ee, biyoçeşitlilik kendi başına yararlı olmaktan ziyade şunları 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 yaptığı için değerlidir demek istiyoruz. O yüzden de cevabımız because oluyor. Burada zaten but'tan hemen sonra although yazacak halimiz yok. İkisi de benzer anlamlı. E rağmen yani biri de ama, zıtlık bağlacı. As though as if demekti, mış gibiydi. Hence bu yüzdendi. In order that amacıylaydı. Not because but because yapısı peki neydi arkadaşlar? Şu yüzden değil, bu yüzden. Burada da not'dan sonra because'u koymamış ama aynı anlama ulaşabiliyoruz. Burada basit bir soru var ama bağlaçlar güzel, anlamlarına bakalım. Very specific weather conditions are needed at high altitude to fly a manned balloon. Yani ne demek istiyor? İşte e, yüksek, bak burada yükseklik demektir. Yükseklerde uçan e, insanlar, insanlı balonlardan bahsediyor. Hani bu balonla insanın bindiğini söylüyor bu manned. E, bunlar için arkadaşlar, hani bu hava durumu şeyi için, balonları için çok spesifik, özel neler gere- gere- gerekiyormuş? Hava durumu gerekiyormuş, değil mi? Yani ancak spesifik bir durumda, e, hava koşullarında bunlar uçabiliyormuş. Boşluktan hemen sonra ne demiş? The balloon could be torn apart. Apart yani demek istiyor? E, İşte balon yırtılabilmesinden bahsediyor. Şimdi sorumuz basit dediğim gibi. Mesela işte buraya güzel hava gerekiyor uçması için, yoksa yırtılır diyoruz. İşte so that amaç bildiriyordu, nokta nokta olsun diye demek içindi. Buraya uymuyor. In other words başka bir deyişle demekti. Burada söylediğimiz bir şeyi biraz daha açarak falan söylemediğimiz için Bursa demiyoruz. Accordingly dolayısıyla, bu nedenle, bu doğrultuda demek. Bunu biraz e, az gelse de çok çıkma ihtimali aslında vardır yani. Furthermore dahası demek. Burada e, yine ekleme yapmıyoruz ama otherwise çok güzel uyuyor. Otherwise neydi? Aksi halde. Yani eğer bu hava durumu olmazsa aksi halde ne olacakmış? Balon yırtılacakmış.
Burada çok güzel bir soru var çünkü üç dört tane kesinlikle bilmeniz gereken kelime ve bağlaç var. E, cevap da biraz e, çok alışık olmadığınız bir şık. Şimdi baktığımızda since some biofuels use a great deal of energy in their production, yani buradaki since zaten çünkü anlamında, have has olmadığını da gördüğün için bunun den beri falan anlamında olmadığını biliyorsun. Ne demek istiyor? İşte bazı biyoyakıtların üretiminde, production'ı kesinlikle biliyorsun. Üretiminde çok fazla enerji kullanıldığı için bir şüphe var diyor. Devamında da bunların işte whether they significantly reduce carbon emission. Emission kelimesini sürekli sormayı çok seviyor. Y D T, Y D S YÖKDİL'de. Emission ne demekti arkadaşlar? Salınım demekti. Yani işte bu yakıtların ne yaptığını, işte karbon salınımlarını azaltıp azaltmadığına dair ne varmış arkadaşlar? Bir şüphemiz varmış. Significant de çok önemli ölçüde, önemli anlamında. Baktığımızda much as e rağmen demekti. Love, like, hate, enjoy tarzı, tarzı kelimelerle daha sık kullanılır. Ama bu bir kural değildir. Except haricinde demek. Despite e rağmen demek ama kendisinden sonra özne yüklem alamaz, ing alır. Rather than yerine demek. Cevabımız as to oluyor. E dair demektir. Peki neden? Zaten doubt tarzı kelimelerde bu cevabın as to olma ihtimali çok artıyor. Yani işte bunun nokta nokta olup olmadığına dair, e dair neyimiz var? Şüphemiz var tarzı bir cümle ortaya çıkıyor. Cevabımız Denizli. Şimdi burada kolay bir soru var ama üç dört tane arkadaşlar kesinlikle bilinmesi gereken bağlaç ve kelime var. Şimdi baktığımızda free education opens up opportunities for many people and provides individuals, boşluktan sonra da families demiş. Yani ücretsiz eğitimin ne yaptığını, insanlar için fırsatlar oluşturduğunu birçok insan için ve sağladığını demiş, provides. Bireylere nokta nokta ailelere. Yani burada ekleme yapacağım belli. Cevabın Adana olacağı belli. Hem bireylere hem de ailelere ne yaparmış? İşte fırsatlar açarmış. Peki ne amacıyla bu? With a means to amacıyla demektir. Escape poverty, yani işte fakirlikten kaçmak amacıyla bunu bunu nokta nokta yaparmış ücretsiz eğitim. Burada as for e gelince demektir. Kesinlikle bilmemiz gerekiyor. With a respect, with a respect to ne demekti? İle ilgili demekti. With a view to amacıyla demekti ama kendisinden sonra ing alıyordu. Thereby böylece demekti. O yüzden cevabımız Adana oldu. Her gün soru çözüyoruz. Baktığımızda burada many birds still travel in groups demiş. Yani birçok kuş ne yapıyormuş? Ee, işte gruplar halinde yolculuk ediyorlarmış. Boşluktan hemen sonra da there are few, bak bu few cevabı bulmamızı sağlayacak. There are few predators around. Yani orada, burada a few dememiş. Başında a yok. Yani burada çok az olmasını vurguluyor. Etrafta çok az avcı varken de predator ne yapıyormuş bunlar arkadaşlar?
Hala gruplar halinde şey yapıyorlarmış. Burada buradaki predation ne demek peki, predation? Bu da avcılık, işte yırtıcılık demek. Yani bu işte avcı hayvanlar, yırtıcı hayvanlar ne olamazlarmış? Cannot be the only motivation for flocking. Şimdi buradaki flock normalde eğer ing olmasaydı sürü, topluluk anlamına gelirdi. Flock diye de fla diye de okuyabilirsiniz. Biri Amerikan, biri İngiliz. Baktığında ing geldiğinde fiilleşti. Yani toplanma oldu. Yani bu kuşların e, beraber toplanmasındaki tek motivasyon neydi, ne değilmiş arkadaşlar? E, avcılık, yırtıcılık değilmiş. Başka bir sebepleri olmasından da bahsediyor. Peki buraya ne gelecek boşluğumuza? Thus demiyorum. Bu yüzden demek. Now that, because demekti ya da madem ki demekti. As long as olduğu müddetçe demekti. As if ne demekti peki? Mış gibi demekti. As though ile eş anlamlıydı. Ama bak buraya even when çok güzel oluyor. Yani ne demek istiyor? E, Bunlar gruplar halinde dolaşıyorlar. Etrafta çok az avcı olsa bile. Değil mi? Even when. Çok az olduğunda bile ne yapıyorlarmış? Grup halinde geziyorlarmış. However severely men and women may criticize each other's driving demiş. Ne demek istiyor? Buradaki however arkadaşlar ama anlamında değil. No matter how demekti, değil mi? Yani erkek ve kadın birbirlerinin e, işte araba sürüşlerini, sürüşlerini ne kadar şiddetli bir şekilde eleştirirlerse eleştirsinler. Buradaki criticize eleştirmek demektir. Sınavın her yerinde çıkar, çok önemli. Ne, ne demiş işte, they are onlar benzermiş partner olarak. Partnerlerine benzerlermiş. Boşta hemen sonra da düşüncelerinden bahsediyor. Düşünmeleri. Şimdi yani onlar ne demek istiyoruz biz burada? Ee, a lot more like their partners than they might like to think. Yani onlar düşündüklerinden çok daha fazla birbirlerine ne yapıyorlarmış? Benziyorlarmış. Burada cevabımız D oluyor. As many as diyemiyorum E'de. Neden? Çünkü as many as dediğimde böyle like falan buraya yazamazdım. Either or neydi? Ya ya da demekti hani. Mesela işte ya şuraya gideceğiz ya buraya. E bu da uymuyor. Whether or olup olmadığı demekti. Bu da uymuyor. Zaten so much that'in burada hiçbir alakası yok. O yüzden cevabımız Denizli oluyor.